Oyun parkında birazdan çok büyük olay çıkacak. Palyaçolar Ken'le Barbie'ye saldırmaya geliyormuş arkadaşlar. 3 tane palyaço gelmiş. 3 tane palyaço. Ne yapıyor lan bunlar burada? Abi ne olacak lan? Ortalık karışacak arkadaşlar. Şuraya bakın. Ortalık çok pis karışacak arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Yeni bir videodan daha hepinize merhabalar. Biliyorsunuz geçen gün arkadaşlar Ken'le Barbie'yi oyun parkında görüntülemiştik. Drone'la birlikte Ken'le Barbie'yi incelemiştik arkadaşlar. Şu anda aldığım bir bilgiye göre arkadaşlar Ken'le Barbie hala oyun parkındaymış ve palyaçolar Ken'le Barbie'ye saldırmaya geliyormuş arkadaşlar. Gerçekten şaka gibi, palyaçoların ne işi var abicim? Palyaçoların burada ne işi var? Ama öyleymiş, Ken'le Barbie'ye saldırmaya geliyorlarmış. Bunun sebebini açıkçası bilmiyorum. Ama bunun sebebini birazdan öğreneceğiz. Nasıl öğreneceğiz arkadaşlar? Oyun parkına çıkıyorum yine. Yani son iki videoda olduğu gibi şu anda yeniden oyun parkına çıkıyorum. Ve bakacağım palyaçolar gerçekten orada mı? Ken'le Barbie'ye saldıracak mı? Ve fırsat bulursam eğer Ken'le Barbie'nin yanına gideceğim arkadaşlar. Şöyle sağıma soluma bakayım, kaza yapmayalım. Yapmadık, devam ediyoruz. Söylediğim gibi, dediğim gibi Ken'le Barbie'nin yanına gideceğim arkadaşlar eğer fırsat bulursam ve onlarla konuşacağım. Neden buraya geldiklerini konuşacağım. Ya çok inanılmaz garip şeyler oluyor arkadaşlar son zamanlarda. Bir, Barbie'nin gelmesi, iki, Ken'in gelmesi. Şu anda biliyorsunuz arkadaşlar az önce söylediğim gibi palyaçolar Ken'le Barbie'nin yanına geliyormuş. Gerçekten inanılmaz bir durum arkadaşlar. Birazdan olan olacak, her şey belli olacak. Bakalım belki de kavga edecekler arkadaşlar, savaşacaklar. Çünkü bana gelen bilgi bu yönde. Savaşacaklarmış, kavga edeceklermiş. Palyaçolar acaba Ken'le neden kavga ediyor bunu da bilmiyorum. Birazdan bunların cevabını alacağız arkadaşlar. Beklemede kalın. Oyun parkında birazdan çok büyük olay çıkacak ve ben bunu drone kaydını alacağım. Siz de bu arada arkadaşlar like ve yorum patlaması yapmayı unutmayın. Aşağıdan hemen like butonlarına çöküyoruz ve yorum patlaması yapıyoruz arkadaşlar. Geri geldik. Videolara geri döndük. O yüzden Yazar ailesinin böyle yorumları bomba gibi patlatmasını, like butonunu bomba gibi patlatmasını istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar Yazar ailesi olarak çok güçlü bir aileyiz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Beklemede kalın. Birazdan drone kaydı başlayacak. Palyaçolarla Barbie ekibinin kapışmasını izleyeceğiz arkadaşlar. Beklemede kalın. Birazdan yeniden kaydı başlatacağım. Arkadaşlar şu anda oyun parkının yakınına geldim ve drone'u oyun parkına götürdüm. Şu anda drone kaydına başlayacağım. Bakalım gerçekten palyaçolar oyun parkında mı? Çok çok merak ediyorum. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden drone kaydına başlayalım arkadaşlar.
Şu anda drone kaydını başlattım ve drone'umu yukarıya doğru kaldırıyorum. Şöyle bakalım. Birinci oyun parkındayım arkadaşlar. Şu an salıncakta bir çocuk sallanıyor ve annesi var galiba karşısında. Şöyle futbol sahasına doğru döndüğümde futbol sahasında da çocuklar futbol dersi görüyor. Burada da bir problem yok. Bakıyorum yeniden. Evet, hiçbir problem yok arkadaşlar burada da. Bayağı maç yapacaklar sanırım. Aynen, maç yapacaklar ve onu bekliyorlar. Şöyle döndüm. Birinci oyun parkına yeniden bakıyorum. Birinci oyun parkında evet hala bir problem yok. Şöyle ilerleyelim yavaştan. Sizce gerçekten palyaçolar gelmiş midir buraya? Yani palyaçolar burada Ken ve Barbie ile kapışacak mı sizce? Şöyle spor şeyine bakıyorum. Spor aletlerine bakıyorum. Spor aletlerinde bir çocuk vardı. Çıktı. Diğer çocuk da orada spor yapıyor. Spor aletlerinde de hiçbir problem yok. Diğer bölümlerde olduğu gibi Ken'in ve Barbie'nin olduğu oyun parkına gidiyorum ki zaten drone'da da şu anda Ken'le Barbie gözüküyor. Ken kutuyu kaldırdı arkadaşlar. Bir tane teyze var. Önlerinden geçti ve hiçbir şey demedi. Teyze galiba onları insan zannediyor. Bakıyorum arkadaşlar. Ken Barbie'yi sallıyor. Aynen. Aynen Barbie'yi sallamaya başladı. Bakalım neler olacak. Çok çok merak ediyorum. Bakalım neler olacak. Şöyle videoya devam ediyoruz. Kayda devam ediyoruz arkadaşlar. Her anı yakalamamız lazım. Eğer ki olur da benim gözden kaçırdığım bir şey olursa ne yapıyoruz? Yorumlara yapıştırıyoruz arkadaşlar. Her anı yorumlara yazın. Benim gözden kaçırdığım her şeyi yorumlara yazın ve ben bu yorumları okuyup strateji geliştireyim ve ne yapacağıma karar vereyim. Ben sizin yorumlarınızla ne yapacağıma karar veriyorum. O yüzden yorumları mutlaka kullanın arkadaşlar. Şu anda bakıyorum. Bir tane çocuk var. Barbie ile Ken'in arkasından geçiyor. Barbie ile Ken'e bakıyordu. Aa, Ken kalktı, Barbie de kalktı salıncaktan. Ne yapacaklar acaba? Şöyle drone'u biraz indiriyorum. Ne oluyor lan? Şaşırdılar. Bir şey yapacaklar. Aa, yine şu oynuyorlar arkadaşlar. Şu oyundan oynuyorlar. Şöyle yaklaştım biraz daha. Aynen. Baksana ne kadar mutlular ya. Çok mutlular arkadaşlar. Oyun oynuyorlar bildiğiniz. Şöyle takibe devam. İzlemeye devam arkadaşlar. Şöyle biraz uzaklaşalım. Sağ solu da görelim, evet. Kutu da sağda duruyor gördüğünüz gibi. Şu an hiçbir problem yok. Hiçbir problem yok şu anda. O kadar laf ettik. Dedik ki palyaçolar geldi falan, hiçbir problem yok. Şöyle soldan yukarıya doğru bir bakayım. Bir şeyler var mı? Bakıyorum ileri doğru futbol sahasına doğru. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak bak bak, aşağıda palyaçolar var. Harbiden palyaçolar gelmiş arkadaşlar. Lan futbol sahasına doğru bakayım derken gördüm. 3 tane palyaço gelmiş. 3 tane palyaço. Ne yapıyor lan bunlar burada?
Kendi aralarında bir şeyler yapıyor. Bir tanesinin balyozu var. Bak mavi palyaçonun elinde balyoz var. Bu detayları yakalayın arkadaşlar, yorumlara yazın. Bak ben onu göremeyebilirdim lan. Kendi aralarında kavga mı ediyorlar? Ne yapıyorlar? Aa, zombi palyaço. Kırmızılı olan zombi palyaço. Arkada da hırsız palyaçoyla katil palyaço var arkadaşlar. Mavi olan katil palyaço. Diğeri de hırsız palyaço. Şöyle izleyelim artık. Bak. Hırsız palyaço itti. İtti. Zombi itti. Bir sıkıntılar var arkadaşlar. Bütün palyaçolar gergin. Ne oluyor lan? Barbie ile Ken'e bakıyorlar. Şöyle falan yapıyorlar. Sen bittin falan yapıyorlar. Dur dur dur. Yaklaştılar. Nereye geliyorsunuz abi? Bir durun lan. Allah Allah. Barbie ile Ken'e sesleniyorlar. Çok belli arkadaşlar. Şöyle Barbie ile Ken'e doğru dönelim. Kutu yine düşmüş. Barbie'nin kutusu yine düşmüş. Şöyle Barbie ile Ken'e bakıyorum. Barbie de Ken onlara bakıyor arkadaşlar. Barbie de bakıyor. Ne olacak falan diye düşünüyorlar herhalde. Bilmiyorum ki. Onlar da farkında değil arkadaşlar. Aa, Ken sinirlendi. Ken de böyle yapıyor. Sen bittin oğlum diyor. Sen bittin. Abi büyük ortalık karışacak. Oo, Ken kaslarını çıkardı. Büyük ortalık karışacak. Büyük ortalık karışacak. Bakalım kapışacaklar mı? Birazdan her şey belli olacak. Ne oluyor? Ken yine kutuyu kaldırmaya gitti. Barbie'nin kutusu sürekli düşüyor arkadaşlar. Sürekli yerde. Diğer videoda da düşmüştü. Bunda da düştü. Barbie kaldıramıyor arkadaşlar bunu. Ken yine kaldırdı. İzlemeye devam ediyoruz. Bakalım neler olacak. Ken yaslandı kutuya, duruyor böyle. Aa sinirlendi. Dur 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 dur. Öbür tarafa bir bakalım. Öbür tarafta neler oluyor? Öbür tarafta neler oluyor? Yani palyaçolar Barbie'nin, özür dilerim, Ken'in böyle yapmasına ne yapıyor acaba? Şöyle bakalım. Bunlar sinirli. Bunlar plan yapıyor galiba şu anda. Galiba plan yapıyor. Aha. Aha geliyorlar. Aha geliyorlar birader. Birader geliyorlar. Şu anda bakalım neler olacak. Ken'e doğru geliyorlar. Lan drone'a doğru geliyorlar. Bir dakika, drone'u geri çek, geri çek, geri çek. Oğlum şaka maka geliyorlar lan. Ortalık karışacak galiba. Ortalık çok pis karışacak arkadaşlar. Şöyle izlemeye devam ediyoruz. Abi ben size bir şey diyeyim mi? Bence öyle bir kavga çıkacak ki hayatımızda böyle kavga görmemiş olacağız. Ya bak bak bak. Konuşuyorlar. Ken'le Barbie'yi gösteriyor palyaçolar. Konuşuyor kendi arasında. Hadi diyor. Oğlum Barbie ile Ken de orada kendi aralarında konuşuyor. Ne olacak lan acaba? Acaba kavga edecekler mi? Şunların tipe bak, palyaçoların hepsi zombi gibi ya. Çok böyle katil gibi tipleri. Gel diyor, içeri gel diyor. Oyun parkına gel diyor.
Basket sahasına çağırıyorlar. Abi çok pis karıştı ortalık. Ken diyor girin lan içeri diyor. Girin lan diyor. Göreceksiniz siz diyor. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Kayıttayız. Bakalım ne olacak. Bütün anı çekeceğim ben şimdi. Palyaçolar şu anda basket sahasına girdi. Şöyle ben Ken'e doğru yaklaşıyorum. Bir tane de küçük çocuk geldi. Oyun parkında duruyor. Ken'e doğru yaklaştım. Ken diyor ben gidiyorum diyor. Kaslarımla halledeceğim onu diyor. Hepsini döveceğim diyor. Bakalım ne olacak. Ve bunlar bekliyor arkadaşlar. Ken konuştu konuştu böyle falan yaptı da hiçbir şey gittiği yok. Burada duruyor. Ne yapıyor lan bunlar? Ben gidiyorum mu diyor. Ben gidiyorum diyor. Aynen ben gidiyorum dedi. Bak gitmeye başladı. Ama arkasına bakıyor. Sürekli Barbie'ye bakıyor arkadaşlar. Aa küçük çocuk da orada. İnşallah küçük çocuğa bir şey olmaz. Girdiler arkadaşlar. Şu anda basket sahasında Ken var. Barbie biraz arkada kaldı. 3 tane palyaço var. Bakalım neler olacak. Muhtemelen Ken'le palyaçolar birbirine girecek. Şu an bekliyoruz. Ken'le konuşuyor. Barbie ile konuşuyor Ken. Abi ne olacak lan? Çok büyük ortalık karışacak arkadaşlar. Şuraya bakın. Ortalık çok pis karışacak. Bak Ken Barbie'ye dedi ki sen arkada dur dedi. Ben de dedi. Ben halledeceğim dedi. Bunlar ne yapıyor? Ne oluyor lan? Ben de diyor karışma diyor Ken. Aa palyaço. Zombi palyaço diyor ki siz geride durun ben hallederim diyor. Oha yumruğu koydu. Ken yumruğu koydu arkadaşlar. Ken yumruğu koydu. Palyaço yerde kaldı. Anında yerde kaldı. Aha lan. Oğlum ikisi de birbirine vuruyor. Aha poposuna yumruk attı arkadaşlar. Ken poposuna yumruk attı. Suratına bir yumruk daha attı. Suratına bir yumruk daha attı. Barbie izliyor şu anda arkadaşlar. Oha bir yumruk daha geldi Ken'den. Bak palyaço da vurmaya çalıştı ama vuramadı. Şu an palyaço yerde kaldı. Diğerleri konuştu şu an. Katil palyaço. Balyozuyla birlikte geldi. Balyozuyla vurdu Ken'e. Ken balyozu tuttu. Balyozu tuttu. Şu an balyoz Ken'de vuruyor. Vuruyor. Palyaçoya vuruyor. Çok kötü palyaçoya vuruyor arkadaşlar. Oğlum ne oluyor lan? Palyaço da yıkılmıyor ama. Yıkılmıyor abi. Bak bak çocuklar şu anda izliyor. Palyaço ile Ken'i izliyorlar. Kapışmayı izliyorlar. Aha diğer palyaço kalktı ayağa. Aha bir tane kafasına vurdu. Kafasına vurdu. Palyaço yerde kaldı. Palyaço yerde kaldı. Aha diğerine de vurdu. Hırsız palyaçoya da vurdu ama kapışma devam ediyor. Hırsız palyaço ile Ken kapışıyor şu anda. Ken böyle bak dedi. Aşağı bak dedi. Aa vurdu. Vurdu. Vurdu, pipisine vurdu. Sonra da kafasına vurdu. Bir tane daha vurdu pipisine. Kırmızı palyaço kalkmıştı ama yine yerde kaldı. Şöyle yukarıdan çekiyoruz arkadaşlar. O lan mavi palyaço kalktı. Kalktı mavi palyaço. Ne yapacak? Aha Ken'e vurdu. Balyozunu alıp Ken'e vurdu. Ken tekrar indirebilecek mi onu? Diğer palyaçolar bayıldı arkadaşlar. Şu an Ken'i izliyoruz.
Ne olacak? Ne olacak abi? Aha! Ken vurdu yumruğu ve knockout. 3 palyaço da yerde. Ken 3 palyaçoyu da yere indirdi arkadaşlar. 3 palyaço da bayıldı. Üçü de şu anda yerde. Ken kazanan oldu. Gitti Barbie'ye sarıldı arkadaşlar. Barbie'yi kurtardı. Muhtemelen palyaçolar Barbie'ye saldıracaktı veya Barbie'yi kaçıracaktı. Bilmiyoruz ne olacağını ama Ken palyaçoları yere indirdi ve hepsini kurtardı. Şu anda bakıyorum arkadaşlar. Evet, katil palyaço yerde duruyor. Gördüğünüz gibi diğer palyaçolara geliyorum. Hırsız palyaço da yerde, elleri böyle kalmış. Onun dışında gördüğünüz gibi zombi palyaço da yerde kalmış arkadaşlar. Şöyle ileriye doğru bir Barbie'ye bakalım. Barbie ile Ken'e. Barbie ile Ken yine oyun parkına gittiler. Kutu yine düşmüş arkadaşlar. Barbie'nin kutusu yine düşmüş. Ken şu an evet kutuyu kaldırıyor. Her zamanki gibi kutuyu kaldırıyor. O kutuda bir sorun var belli ki arkadaşlar. Sürekli yere düşüyor. Ama şunu gördük, şunu anladık. Palyaçolar bitti arkadaşlar. Palyaçolar bitti. Şu anda Barbie ve Ken kutunun sağında solunda duruyor. Bakalım bir şey olacak mı? Yok. Bir şey olacağı yok arkadaşlar. Diğer palyaçolar patates oldu. Çak yaptılar birbirlerine ve ben burada artık drone kaydını durdurdum. Çok değişik bir kapışma oldu. Şimdi ben drone'u kendime geri çağıracağım. Havada asılı kaldı drone'um. Arkadaşlar çok büyük olaylar oluyor. Barbie ile Ken geldi ama geldikten sonra bir dünya olay oldu. Artık ben şaşırıyorum. Yani daha Barbie ile Ken'in başına neler gelebilir diye şaşırıyorum. Zaten aslında benim başıma neler gelebilir? Barbie satın alıyorsun, gerçek oluyor falan filan, bir dünya olay yaşadık arkadaşlar. Bunların hepsini yazar ailesiyle, yani sizinle birlikte yaşadık. Bakalım bundan sonra neler olacak? Ben gerçekten çok heyecanlıyım. Barbie ve Ken'le henüz tanışamadım. Gideceğim, tanışacağım. Belki de bir sonraki videoda onların yanına gider, onlarla tanışırım. Siz takipte kalmayı, videolara like patlaması ve yorum patlaması yapmayı unutmayın yazar ailesi. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda bakalım neler olacak. Hepinizin yorumlarını okuyup hepsini de kalp atacağım arkadaşlar. O yüzden yorum patlaması yapın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.